Bazen henüz duyurulmamış, hatta önümüzdeki 6 ay 1 yıl içerisinde bile duyurulmayacak modelleri önden deneyimleme, görme, bileğinizde bakma şansınız oluyor.
Merhaba Doruk.
Merhaba Yakup abi.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben Eren'in yerindeyim şu anda. Tabii farklı bir duygu.
Kolay değil değil mi? Bir Eren kolay yetişmiyor.
Bir Eren hakikaten kolay yetişmiyormuş.
Ama Cenevre'de bana eşlik ettiğin için dış ses olarak sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir 3 gün geçirdik sayende.
Rica ederim. Çok keyif, benim için de çok keyifliydi. Türkiye'ye dönmeden de bir videoyla Geneva Watch Days'in özetini buradayken Cenevre'de arkamızda Cenevre Gölü ile birlikte çekelim istedik.
Evet, o zaman videoya başlıyoruz.
Lütfen.
O zaman ilk soruyu soruyorum.
Bekliyorum.
Bileğinde ne var?
Teşekkür ederim Eren'i pas geçmediğin için. Bugün bileğimde Breguet Classic 3130 Neo Vintage modeli var. Aslında fuarın ilk 2-3 günü biliyorsun Colloquium Project One'la gezdim ama bugün son gün böyle üstümde kıyafetimle daha uyumlu geldiği için getirmişken ikinci saatimi de kullanmak istedim. Bu da keyifli bir saat.
Bu arada fuarda da o Colloquium 1 Family and Friends çok ilgi çekti.
Bayağı prim yaptı. Yani şahit olmasaydın muhtemelen inanmazdın, abarttığımı düşünürdün ama teşekkür ederim.
Kıskanmadım değil, onu da söyleyeyim.
Çok sağ ol.
Ama bugün Breguet de çok ilgi çekti.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Demek ki doğru tercihlerle gelmişsin. Tekrar tebrik ederim.
Yapmaya çalışıyorum. Sevdiğim saatleri kendi zevkime göre takıyorum diyorsun.
Çok iyi. Peki Geneva Watch Days. Nasıl buldun etkinliği?
Valla çok keyifli bir aslında, ya fuar dememek lazım da etkinlik, evet senin dediğin gibi doğru laf. Bu biliyorsun Watches and Wonders'dan daha farklı. Yani burada son kullanıcıya biraz daha koleksiyonerlere, saatseverlere hitap eden bir format var. İstediğiniz gibi gelebiliyorsunuz. Her gün burada her markayı gezebiliyorsunuz. Tabii ki randevu almak işinizi kolaylaştırıyor ama çok daha dost canlısı, saatsever canlısı bir ortam var. Watches and Wonders gibi ticaret fuarlarının ilk 4-5 günü zaten halka kapalı oluyor. O günlerde perakendeciler, distribütörler geliyorlar. Yeni senenin siparişlerini veriyorlar, toplantılarını yapıyorlar markalarla. Son 2-3 gün halka açık oluyor. Orada da büyük markalar özellikle çok ulaşması kolay olmuyor. Hatta fuar alanının içine almıyorlar bile biliyorsun. Senle de gittik geçen sene Watches and Wonders'da gezdik. Büyük markalar sadece size vitrin gezdiriyorlar. Yani fuar alanına giriyorsunuz ama içeriye alıp saatleri göstermiyorlar. Buradaysa seninle 100'e yakın saat mıncıklamışızdır herhalde, öyle değil mi?
Yani saat mıncıklamak benim sevdiğim bir tabir.
Evet, senin tabirini kullanmak istedim ama hakikaten bileğine takıyorsun, markanın sahibi sana anlatıyor, CEO'su anlatıyor. Az önce birlikte son gün gezebildik ama Favre Leuba markası biliyorsun yeniden doğdu bu Geneva Watch Days'le birlikte. Sahibi ve satış departmanının başındaki kişi bize markayı anlattılar mesela. Çok keyifli deneyimler. Başka yerlerde göremeyeceğiniz saatleri bileğinizde deniyorsunuz burada. Çeşitlilik de çok güzel. Yani ondan da bahsetmek lazım belki. Buraya büyük markalar pek katılmıyorlar genellikle, grup markaları özellikle. Daha çok bağımsız markaları görüyoruz, mikro markaları, Gelişmekte olan markaları Geneva Watch Days'de yerinde inceleyebiliyorsunuz. O yüzden gerçekten saatseverler için çok keyifli bir alan yaratmışlar. Bizim için de keyifli birkaç gün geçti. Sadece şu anda da altında bulunduğumuz Cenevre sıcağı. Çok alışkın değiliz Cenevre'ye, genelde soğuk havalarda geldiğimiz için. Birazcık yordu bizi, öyle değil mi?
Yordu. Peki etkinliğin hep pozitif yönlerinden bahsettik. Sence negatif demeyelim ama geliştirilebilir yönleri ne olabilir etkinliğin sence?
Ya etkinliğin geliştirebilir tarafları var. Seninle de konuştuk. Bu sabah sevgili Serdar abiyle, Serdar Oğal'la da bir video çektik. Orada da bahsettik bundan Horobox'ın kanalında. Fuarın bence organizasyonel birkaç sıkıntısı var. Sinyalizasyon çok iyi değil. Hangi marka nerede, kaçıncı katta, hangi odada onları bulmak biraz zor olabiliyor. Aslında yan yana 2-3 otelde konumlanmış markaların %95'i. Fakat tabii şöyle bir şey oluyor. Mesela Beau Rivage Otel'in 3. katına gidiyorsunuz, bir markaya bakacaksınız. O esnada randevunuz yoksa size markayı gezdirecek kişilerin başı kalabalık, atıyorum tamamen. Sonra gelirseniz seviniriz diyorlar. Siz sonra birinci kata iniyorsunuz, yan otele geçiyorsunuz, öğlen yemeği yiyorsunuz. O markayı unutuyorsunuz ya da aklınıza gelse bile günün yorgunluğuyla akşam saatleri tekrar üçüncü kata çıkmaya üşeniyorsunuz. Dolayısıyla çok kompakt bir fuar değil. Yani küçük bir alanda olmasına rağmen birkaç otele yayılmasının bir bence handikapını yaşıyorlar burada. Mesela Dubai Watch Week, aslında Geneva Watch Days'i Watches and Wonders'dan ziyade Dubai Watch Week'le kıyaslayabiliriz belki. Dubai Watch Week tek bir koridor gibi kurulmuş alanın içerisinde yapılıyor. Dolayısıyla da bütün markalar peşi sıra birbirini görebiliyorsun. Yani bir markada o esnada eğer bir doluluk varsa bir sonraki markaya gidiyorsun. O bir marka boşalınca geri dönüyorsun vesaire. Burada o açıdan biraz kaotik bir ortam var. Şu an çekim yaptığımız yerin yanında kurdukları bir çadır var. Burada etkinlikler yapıyorlar ama o çadır herkese açık mı? Akreditasyon gerekiyor mu? Bununla ilgili çok kişiden sorular duyduk. Açıkçası bizim de kafamız karıştı. O yüzden belki biraz daha sosyal medyada yeterince iyi duyurdular mı ben çok emin değilim. Çünkü insanların saat fuarlarına dair biliyorsun bu böyle sanki sadece sektöre açık bir fuarmış algısı olduğu için senelerdir Watches and Wonders, SIHH, Baselworld kültüründen gelen. Buraya da böyle biraz çekimser yaklaşmışlar. Önümüzdeki senelerde daha çok saat severin, daha geniş kitlelere ulaşmak açısından belki bunu daha iyi duyurabilirler ama onun haricinde her türlü çok keyifli birkaç gün geçirdik. 52 marka resmi katılımcı, bir de tırnak içinde korsan katılımcılar oluyor. Kendi butiklerinde etkinlikler yapıyorlar. Özel kafelerde buluşuyorsunuz, restoranlarda buluşuyorsunuz. Saat sektöründen kimi tanıdığımız, kimi tamamen sosyal medya üstünden arkadaşlık kurduğumuz insanlarla burada bir araya geliyoruz. Saatlerini inceliyoruz. Yanınızdan az önce seninle yaşadık. Patek Philippe, Métier d'Art bir bileğinde, Romain Gauthier diğer bileğinde olan bir beyefendi, bir arkadaşımızın yanındaydı. Tanıştık kendisiyle. Başka yerlerde vitrinde bile göremeyeceğiniz saatleri burada insanların bileğinde, son kullanıcının bileğinde görüyorsunuz. O da tabii çok keyifli bir deneyim.
Peki yine benim tabirimle o zaman sen de söylediğin için söylüyorum. En çok mıncıklamayı sevdiğin saatler hangileri oldu?
Ya burada ben Konstantin Chaykin'in Ultra Thin King'ini, Ultra Thin Thinking'ini kesinlikle sayacağım. Biliyorsun dünyanın en ince mekanik saatini üretti ve burada tanıttı. 1.65 mm kalınlığında. Yani biz böyle esprisine ben dedim ki benim kartvizitim daha kalın olabilir. Gerçekten kartvizitle yan yana koyduğumuzda neredeyse aynı kalınlıkta, belki daha ince, bilemiyorum. İnanılmaz bir mekanik harikası. Onun haricinde fuara özel, tabii buraya özel çok fazla yeni model tanıtılmıyor. Daha çok markalar fuar olan modellerinin çeşitli varyasyonları, değişik kadran renklerini vesaire tanıtıyorlar. Burada dün Tudor'un genel merkezini ziyaret ettim. Orada tanıttıkları yeni Black Bay Chrono Blue Boutique Edition'ı deneyimledim. Benim şu ana kadar Black Bay Chrono'lar arasında en beğendiğim varyasyon oldu. Onu saymamda fayda var diye düşünüyorum. Başka da ben düşünürken senin favorilerin nelerdi? Sen biraz say istersen.
Yani Tudor'dan bahsetmen tabii sürpriz olmadı benim için. Biliyorsun Black Bay 54'e
Yani çok fazla bağımsızlığın, çok fazla butik markanın olduğu bir yerde bir tane büyük markanın adını geçsek çok sorun değil bence.
şimdi Black Bay 54'e olan hayranlığım ve saygınlığını biliyorsun. Her zaman dile getiriyorum olabildiğince.
Evet.
Simon Brett'e yaptığımız ziyaret bence ilginçti.
Bayağı etkileyiciydi, öyle değil mi? Senin deneyimin burada çok kıymetli.
Etkileyiciydi, evet.
Sevgili Tuğlu vardı yanımızda. Simon Brette yeni bir model tanıtmadı çünkü zaten var olan saatinden senede çok az adet ürettiği için onun teslimatlarını yapıyor. Şu anki Kronometre Artisan modeline her sene yeni bir iki kadran ya da kasa konfigürasyonu tanıtıyor. Bu tarz yerlere gelmenin güzel noktalarından birisi de Simon'da da o deneyimi seninle birlikte yaşadık. Sen de şahit oldun. Bazen henüz duyurulmamış, hatta önümüzdeki 6 ay bir yıl içerisinde bile duyurulmayacak modelleri önden deneyimleme, görme, bileğinizde bakma şansınız oluyor. Ya da bilgisayarlarda çizimlerini gösteriyor size markanın temsilcileri. O da çok keyifli bir deneyim kesinlikle. Simon'u burada saymakta kesinlikle fayda var. Onun haricinde Trilob'a gittik. Trilob'un aslında Watches and Wonders'da tanıttıkları yeni novelty'lerini burada daha detaylı inceleyince onlar hoşumuza gitti.
MB&F Mad One modelini gördük yeni.
Bravo, doğru. Yeni Mad One Edition'ı gördük. Ciddi şekilde incelmiş önceki versiyonlarına göre. Çok daha bence bilekte takılabilir bir saat olmuş. Öncekine biliyorsun ben birazcık yani o saate sahip olan arkadaşlarım kızmasınlar. Balık fanusu diyorum kendi dilimde. Çok çok takması zor bir saatti o gerçekten. Şu an gerçekten takılabilir bir saat olmuş. Mor kadranlısı ayrı, mavi kadranlısı ayrı. Onun haricinde HM11 Architect'i ilk kez ben burada bileğimde denedim. Dubai Watch Week'te aslında orada tanıtıldı ama ben orada bileğimde deneme şansına erişmemiştim. Aşırı etkileyici bir saat. Yani normalde dışarıdan bakınca belki bilekte bu saat takılabilir mi diye tereddüt edenler olabilir. Hem bilekte konforlu hem de gerçekten bir mühendislik harikası var orada. O farklı dört açıklığı, işte birinde biliyorsun zamanı gösteriyor, ötekinde rezervi gösteriyor, ötekinde Kasanın içini görebildiğiniz mekanizmayı gösteren cam bir gösterge var. Sonuncusunda ise bir sıcaklık ölçer, ısı ölçer var biliyorsun. Onun dışında da aslında çok keyifli. Bir sürü saat görünce de insan birazcık unutuyor. Bu şey gibi Cem Yılmaz gösterisine gittikten sonra en çok neye güldün derler, aklında kalmaz ya. Ben fuarlarda öyle oluyorum. Gerçekten ambole oluyoruz. De Bethune çok keyifliydi. Moser Studio Underdog'la biliyorsun işbirliğinde neydi adı? Sen Dragon Fruit mu demiştin?
Passion Fruit galiba.
Passion Fruit tanıttılar. Onun haricinde mikro markalarda Evek diye yeni bir marka keşfettik birlikte. Çok keyifli kadran detayları var. Önümüzdeki aylarda satışa başlayacaklarmış. Onu da yakından takip etmekte mikro marka severler için fayda olabilir. Bu şekilde aklımıza gelenleri sonradan ekleriz ama
Yani ben şöyle bir olayla karşılaştım. Nivada'ya gittik biliyorsun aynı zamanda.
evet.
Orada iki model gördüm. Dedi ki bunda ABT Turan'ın daha haberi yok dedi. Hatta ben çekip Turan abiye attım. O da tabii şaşırdı. Ben bunları görmedim henüz dedi.
Gerçekten bu fuarların öyle bir artısı olabiliyor. Geliyorsunuz yerinde saatleri ilk gören insanlardan biri oluyorsunuz. Sevgili Turan abi, ABT Sahte de buradan selam söyleyelim. Onlar da Nivada ile Vulcan'la çok güzel işler yapıyorlar. Space One mesela yine aynı grubun bir markası. Çok etkileyici bir saat. Geçenlerde son soru cevap videosunda da bahsetmiştim ben. Burada bir kez daha bakınca o da çok keyif verdi. Ya gerçekten düşünürsek ben şu an bakıyorum arkamda Beau Rivage Otel'de Ming'i görüyorum. Mesela Ming'in olduğu yerde Fleming biliyorsun yeni bir Amerikalı bağımsız saat markası. Çok etkileyici saatler gerçekten bilekte baktığınız zaman giyoşesi çok çok üst düzeyde kesinlikle. Onu da sayabiliriz. İnanılmaz saatler denedik bileğimizde. Kimi zaman arkadaşlarımızın vintage saatlerini taktık. Az evvel Favre Leuba'da bir Favre Leuba çift imzalı Patek Philippe Calatrava denedik biliyorsun bileğimize. Ben öyle bir saatin varlığını bilmiyordum. Çok etkilendim. Tudor'a gittiğimde vintage sub'lar denedim. Vintage Chrono, Oyster Date'ler denedim. Yani başka yerlerde göremeyeceğiniz saatleri, o çeşitlilik burada çok fazla. Hani biz bazen kendi ülkemizde çok 3-4 marka arasında sıkışıp kalıyoruz biliyorsun. Burada ise aksine bizim böyle Instagram'da görüp bir kere beğenip geçtiğimiz markaları insanlar bileklerine takıyorlar. Yemekte, restoranda, yan masada görüyorsunuz. O yüzden benim nacizane tavsiyem bütün saat severler, imkanı olan saat severler. Geneva Watch Days olabilir, Watches and Wonders'ın halk günlerine olabilir. Şimdi önümüzdeki süreçte Milano Watch Week yapılacak. Seneye Dubai Watch Week var. Bu tarz etkinliklere gidip yurt dışında bunları deneyimlerlerse eminim çok keyif alacaklardır. Saat sever tarafları, o horoloji tutkuları pekişecek, hatta gelişecektir diye düşünüyorum.
Ben ilave olarak şunu söylemek istiyorum.
Lütfen.
Kudako'nun sahipleriyle tanıştık.
Evet, Stefan ve Ev sevgili.
Stefan ve Eve'le. Gerçekten hani o saatin arkasındaki kişilerle birebir sohbet etmek, saat konusunda konuşmak inanılmaz bir,
İnsanları tanımak, onların felsefesini, hayat görüşünü, aile yaşantısını dinlemek deneyimi farklı boyuta taşıyor, değil mi?
kesinlikle. Yani bunu tabii hepimiz büyük markalar kullanıyoruz. Yani işte isim vermeye gerek yok. İşte Rolex diyelim, Omega diyelim ama oradaki işte vakıfın başkanıyla ve Omega'nın CEO'suyla görüşme şansı tabii ki çok zor.
Evet. Yok olsa bile markanın sahibi olmak bir karı koca gibi, o markanın isim babası, isim annesi gibi olmuyor muhakkak.
Kesinlikle olmuyor.
O zaman Cenevre'den son sözünü alalım.
Teşekkür ederim öncelikle bu videoda bana eşlik ettiğin, Eren'i aratmadığın için. Biz bu videoyu çekerken sevgili Eren'in, canım dostumun doğum günü. Bir kez daha doğum gününü kutluyorum. Sıradaki fuarlarda, saat etkinliklerinde seninle, buraya gelen saatsever dostlarımızla görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır. Bizi takip etmeyi, Geneva Watch Days ile yeni modellerle ilgili yorumlarınızı aşağıya bırakmayı ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Yakup abi.